Merhaba, ben Kültür ve Turizm Bakanı olarak öncelikle hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Daha sağlıklı ve güzel günlerde, nice mutlu bayramlarda eskisi gibi sarılıp öpüşebileceğimiz günlerin çabuk gelmesi için sizlerden hijyen kurallarına dikkat etmenizi, maske takıp mesafe kurallarına uymanızı rica ederim. İçinde bulunduğumuz bu zorlu dönemde kısıtlamalardan etkilenenlerden biri de turizm ve kültür etkinliklerimizdir. Bildiğiniz gibi zaman zaman ülkemizin sınırları yabancı misafirlere kapanmak zorunda kaldı. Hastalık endişesi Türk misafirlerimize de evde kalarak mücadeleye destek verdiler. Aşının tüm ülkelerde yaygınlaşması ve turizm ve kültür etkinliklerimize yeniden kavuşabileceğimizi düşünüyorum. Tüm dünyanın ziyaret etmeyi istediği o kadar çok kültürel varlığımız var ki unuttuysanız size birkaç örnek vereyim. Mesela Şanlıurfa'daki Göbeklitepe, Nevşehir'deki Kapadokya, Trabzon'daki Sümela Manastırı, İzmir'deki Efes. Harabeleri ve yazın denizin tadını çıkarabileceğimiz Marmaris sahilleri. Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize mutlu bayramlar. Görüşmek üzere.